Buradaki iki tane maden, Sandras'ın tepesindeki Etikrom'a ait madenin devamında iki ruhsat daha Menteşe'ye kadar iniyor. Bu bir cevherin zonu ile ilgili. Eğer biz her bulduğumuz madeni kazarsak şu anda Muğla'da %60-70 oranında toprağın sıyrılıp götürülmesi, üstündeki ağacın gitmesi demek. Eğer bir planlama yoksa, geçmişteki Devlet Planlama Teşkilatı'nın yaptığı gibi maden bize lazımsa çıkaralım şeklinde değilse, maden bir ticaret unsuruysa, ormanı da ticaret unsuru olarak gören insanlar şu anda siyaseten aslında ne kurdu, ne kuşu, ne de bizi düşünüyorlar. En büyük handikapımız budur. Ve de bilimsel değildir. O yüzden de şu anda burada yaptığımız şey çok değerli. Çünkü vatandaş vatanına sahip çıkıyor. Daha doğrusu dünyalılar dünyaya sahip çıkıyor da diyebiliriz. Bir tek biz sahip çıkmıyoruz. Bunu bütün dünya ülkeleri artık sermayenin fütursuzca doğayı yok edişine sahip çıkıyorlar. O yüzden buraya gelen, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sandras platformunda bu konuda yeterince bilgilendirme yapacağız. Onun için burada sizi yormak istemiyorum. Takip edin diye isterim ve de paylaşın diye isterim. Çünkü biz köylere erişemiyoruz. Köylerdeki küçük köylerin içlerindeki küçük Facebook sayfalarındaki o hayırlı cumalara kadar erişmemiz lazım. Biz insanlara toprağın ne kadar kıymetli olduğunu anlatmamız lazım. Kromla ilgili bir maden kurulduğunda burada insanlar tarımı da bırakarak oraya işe girecekler. Ve biz gıda güvenliğimizden olduk. Çünkü tarım yapan insanımız kalmadı. Bunlar zincirleme bir domino taşı etkisiyle aslında insanlığın yok oluşuna giden bir süreç. O yüzden hepimiz buradayız.